Adil taşak maşak böyle şeyler söyleme. İnsanlar inanır dedim. Sen bana ne cevap verdin?
E karı siktirdi gitti.
Peki bu hayata kaldığın yerden devam etmek ister misin? Bir elin yağda, bir elin balda. Kumarhaneler, karılar, kızlar.
Adam bak, adam düzgün adam.
İstemiyorum kardeşim ya.
Adam düzgün.
Öyle şeyler istediğim için götüm sikildi.
<laughs>
Ben istemiyorum ya. Ben Ganyan'da mutluydum amına koydum. O 2 liralık oyun yapıyorum, 3 liralık. Zevk yapıyorum amına koyayım. Buluyorum 200 lira günü kurtarıyorum, gidiyorum içiyorum amına koyayım.
Kendin istedin gitti.
Rakı balık.
Kendin istedin gitti.
Sana ne lan amına koydum ne oğlum.
Kendin isteyip gitmedin mi? Ona cevap ver.
Tamam da sen güzel anlattın. Amına kodum çocuğu öyle part part getiriyorsun bana.
Gene oğlum, hep hayatın içinde olan şeyler bunlar.
Sikmeyeyim şimdi götü. Siktir. İstemiyorum tamam, ben Ganyan'da mutluyum ya.
Ya oğlum aynısı benim arkadaşım başına geldi ya.
Ben oyun batağımı atarım, kahvemi atarım.
Avcılar'da, Ganyan'da. Aynısı benim arkadaşım başına geldi.
Evet. Çocuğu almışlar, Mikonos'a götürmüşler.
Siktiler mi?
Anasını bile siktiler. Seni yine iyi kurtardı amına.
<laughs> Yalan atma lan.
<laughs> Çocuğun anasını da siktiler amına koyayım. Korsanlar geldi vallahi bak.
Korsanlar geldi.
Korsanlar geldi.
Adil iyi misin? Felç felç olmadın değil mi?
Anasını da siktiler çocuğun amına koyayım.
Adil bir gün biz programı çekerken sen çat diye felç olsan.
Ha, ulan var ya
Kameralar
Allah korusun.
yemin ediyorum nasıl gülerim ya.
açıkken böyle.
Allah korusun da.
Olur olur, hayatın içinde bunlar.
Güler misin? Ananı sikeyim senin orospu çocuğu.
Vallahi gülerim ya.
Neye gülüyorsun?
Oğlum ağlanacak halimize gülüyorum.
Felç olmuş.
Ben ne yaparım? Tahmin et.
Sen sikersin orospu çocuğu.
Doktor çağır.
Sen <laughs> bu orospu çocuğu sikmeye çalışır ha valla.
Ben doktor çağırırım. Hemen doktor çağırırım.
Kanka ya iyileşeceğim yoksa da bir sikeyim iyileşirsin belki der.
Yapılması gerek...
Böyle orospu çocuğu bu.
Hayır işte, yanlış düşünüyorsun. Hemen doktor çağırırım.
İstemiyorum. O doktoru çağırırsın sen orospu çocuğu.
Kimin geleceğini ne bileyim oğlum ben de 112'yi arayacağım.
İstemiyorum.
Adil Çelebi diyeceğim.
Karı ya bir kere de amına koyayım. Bir doktor da desin ki verince iyileşeceksin amına koyayım. Bir doktor da sikeyim.
Felçli adamı nasıl felçliyken nasıl sikeceksin?
Sike sike iyileşeyim. O olsun.
Ama oğlum bak doktor sana her seferinde diyor. Kardeşim diyor ben diyor seni siktim. Yapmam gereken buydu. Sonra gel diyor beni sik diyor. Sen sikmiyorsun doktoru.
Sen kendine nasıl bir kötülük yaptın sana hemen anlatayım. Sen ilk başta kafanı güpeşte demire vurup felç olduğunda izin vereydin de doktor seni bir sikeydi, bunların hiçbiri olmayacaktı.
Yani.
En sonunda bütün tekne personeline artı korsanlara kendini siktirmek zorunda kaldın.
Ya işte adam da sikti amına koyayım. O değil de ben de o adamın yani adam çok üzüldü ama.
Ya. Evet.
Oturdu ağladı.
Evladı gibi seviyordu herif seni.
Güvertede. Çocuğunu siktir etti. Siktir git dedi. Bir daha gelme benim yanıma amına koyayım. Doktoru evlatlıktan reddetti.
Evet. Sana da dedi ki gel sen benim çocuğum
Seni o kadar seviyor adam.
Tamam beni götürsün bıraksın Kadıköy'e.
ol dedi.
Anasının amına kadar yol var.
Oğlum bak adam kendi öz evladını böyle bir kötülük yaptırdığı için kendine senin için kovuyor ya.
Siktirsin gitsin.
Diyor ki siktir git diyor. Adil'e diyor bunu yaptık amına koyayım. Diyor ki Adil diyor artık bir diyor benim oğlumsun diyor. Zaten diyor babanla da diyor tartışmışsın.
İstemem.
Gel diyor benim oğlum ol diyor.
Niye? Ganyan bayi açacakmış sana. Sana kendi bayini açacakmış.
Sana diyor ki gel diyor Bingöl'e diyor hipodrom açacağım diyor amına.
Ya sikerim onun açacağı bayinin de amına avradını.
Başına diyor seni koyacağım.
Ya Bingöl'de hipodromun ne işi var orospu çocuğu ya?
Niye?
Havaalanı yapsın.
Onu da yaparım diyor amına koyayım. Yeter ki diyor oğlum adam seni çok seviyor ya. Ya bir herifin kötü adam seni sikti ama.
Tamam versin parayı bana, ben yaparım ne yapacaksam amına koyayım.
Oğlum ama
Karışmasın.
Var mı oğlum öyle bir yer gibi?
O istemiyor, yapmıyorum, yapmasın o işi.
adam seninle vakit geçirmek istiyor. Anladın mı böyle? Adamın çünkü herkes herifin parası için seviyor adamı.
Takılalım yani.
Sen amına
Takılalım derdinde herif.
Ne zaman ölecek bu orospunun oğlu, ölmüyor mu?
koyayım sen.
Oğlum sen amına koyayım dul karı mısın?
Lan herifte para var, ölür mü amına?
Neyin hesabını yapıyorsun? Adam ne zaman ölecek bir mirası bana...
Ölsün orospu çocuğu, para bana kalsın.
Herif seninle evleniyor mu da sana para kalacak?
Lan yiyor zaten amına koyayım. Ya işte bak yine geleceğim felç geçireceksin bak.
Geri zekalı ya.
Kafamı sikiyor ama bak.
Karısı mısın sen oğlum?
Yanımdan ayrılmıyor. Şunu yapalım, bunu yapalım birlikte.
Sen memnunsun.
Ben istemiyorum. Nasıl memnunum? Değilim.
Lan orospu çocuğu.
Oğlum seni karıya kıza götüren o.
Para.
Ya ben kendim de giderim karı kıza amına kodum piçi.
Kumarhane kumarhane gezdiren o.
Ben
Ha nerede o götün bolluğu?
Nereye gidersin lan? Memnunum 2 liraya Ganyan'da kupon yapmaya diyordun demin. Nereye gidiyorsun karıya kıza? Herif seni hayatında göremeyeceğin karıları bir seferde tekneye toparlıyor.
Ulan yarrağımın kafası. Para bana kalmayacak mı?
Oğlum bak çocuğu.
Oğlum sen karısı mısın adamın? Nasıl sana kalsın para? Senin bir SSK'n var, kuru SSK'n. O da amına koyayım çok azsan 800 lira maaş alırsın emekli olduğun zaman.
Ya ama gerçi felç geçirsin kanka, mahallen emekli olursun. Belki oradan bir para.
Aa doğru lan. Düzelmesen mahallen emekli ol, hayatını garanti altına al. He? İster misin öyle bir şey?
İş kazası dersin ama.
İstemiyorum kardeşim.
Hemen geri alalım bütün
Yok oğlum.
İstemiyorum.
hikayeyi istiyorsan.
Ha.
He?
Sikildi gitti artık o. Kendinde adil.
Hoşuna da gitti. Keyfim yerine geldi diyordun demin.
Ha. <laughs> Hoşuma gitti diyorum, doğru. Oğlum adam sadece vakit geçirmiyor. Çünkü çevresindeki herkes herifi koparmak istiyor. Tamam mı? Hani parası için. Sen hani adamla oturuyorsun.
Tabii canım o hiç istemiyor amına koyayım. Ne zaman ölecek bu amına koyduğum piçi, sorduğu soruya bak.
Ha. Yok oğlum yine adam şey yapıyor yani. Bunu anladın mı? Beraber.
Kafa sikiyor diyorsunuz oğlum ya.
Oğlum adam kafa sikmiyor amına koyayım.
Ben öyle gelemem.
Adam kafa adam ya. Kafa adam oğlum. Lan herif seni alıyor tık. Diyor ki hadi gel gidiyoruz, atlıyorsun Las Vegas'a.
O zaman tamam, Allah uzun ömür versin o zaman.
Jetle. Adam da para pul. Oğlum bak düşün. Çocuğu Rihanna'yı sana getirdiyse adam kimleri getirir amına koyayım. Çocuğunu da böyle taşaklarsın.
Kimi getirecek? Üstü yok ki zaten. Kimi getirecek? Daha kimi getirecek amına?
Lan Rihanna'yı da sikemedin ya amına koyayım.
Adam sana diyor ki
Siktim. Nasıl sikmedim lan? Siktim.
He ama doktor da siktin arada.
üçünüz beraber siktiniz.
Doktoru sikmedim ya.
Üçünüz beraber sikecektiniz. Sen dedin ki o zaman ben doktoru sikerim, Rihanna'yı sikmem dedin.
Hatırlamıyorum ben.
Ben hatırlıyorum.
Programda öyle bir şey yok. Siktir git. Yalan atma.
Öyle bir şey var. Bir önceki videoyu izlesin arkadaşlar.
Amcık diyordun şimdi Rihanna'yı sik.
Bir önceki videoda var. <coughs> Üçünüz birlikte olacaksınız dediğimizde Adil'in o zaman verdiği cevap hemen herkes izleyip görebilir. O zaman ben doktoru sikerim, Rihanna'yı sikmem dedi. Sen orada
Hayatta öyle bir şey demem. Hayatta öyle bir şey demem. Hayatta öyle bir şey demem. O öyle, o zaman ben Rihanna'yı sikmem, onu sikerim.
Rihanna'yı sikmezsin, doktoru az evvel istemiyordun.
İbret alem olsun diye sikerim.